Merhaba sevgili öğrenciler. Türkçe öğretmeni Raşiye Hoca ben. Bugün sizlerle bağlaçlar ve ünlemler konusunu işleyeceğiz birlikte. Evet, öncelikle bağlaçların tanımını yapalım. Nedir bağlaçlar? Ona bir bakalım. Bağlaçlar, eş görevli sözcükleri, söz öbeklerini, cümleleri birbirine bağlayan ya da çeşitli ilgileri kuran sözcük veya söz öbekleridir. Eş görevli sözcükleri, söz öbeklerini, cümleleri birbirine bağlayan ya da çeşitli ilgileri kuran sözcük veya söz öbekleridir. Edatlar gibi tek başlarına kullanılamazlar. Cümle içinde anlam ve görev kazanırlar. Bakalım. Şimdi başlıca bağlaçlarımız nelerdir onlara bakalım. İle ve ve bağlaçlarıyla başlıyoruz çocuklar. Bunların görevi nedir cümledeki bir bakalım. Aynı görevdeki sözcükleri birbirine bağlar. Neymiş ile ve ve bağlaçlarının görevi? Aynı görevdeki sözcüklerini birbirlerine bağlamak. Bakalım. Küçük odanın ve mutfağın penceresi açık kaldı. Bakın ne yaptık? Küçük oda ve mutfak aynı sözcükler ve bunları neyle bağlamış olduk? Ve ile bağlamış olduk. Bu yıl tatile Antalya'ya ve Mersin'e gideceğiz. Bakın Antalya yer adı, Mersin yer adı. Bu iki yer adını ne ile bağlamış olduk? Ve bağlacıyla bağlamış olduk. Yine bakalım. Hasan ile Cemal aynı okuldan mezun olmuşlar. Hasan ile Cemal. Bakın iki kişi ismi var burada. Dolayısıyla aynı görevde iki sözcük var. Bu iki sözcüğü ne ile bağladık? İle bağlacıyla bağladık. Devam edelim. İstanbul ile Bursa arası 156 kilometre. Yine ile bağlacı burada bakın. İstanbul yer adı, Bursa yer adı. İki tane aynı eş görevli sözcüğü ne yapmış oldu? Birbirine bağlamış olduk. Evet, devam ediyoruz. Burada bir uyarımız olacak ama çocuklar. Nedir peki öğretmenim bu uyarı dediğinizde? Biri bağlaç, diğeri edat olan iki çeşit ilemiz var. Biri bağlaç, diğeri edat olan iki çeşit ilemiz var. Şimdi peki bunları nasıl ayıracağız? Ona bakalım. Bir cümlede ilenin yerine ve getirebiliyorsam bağlaç, getiremiyorsam edattır.
İlenin yerine ve getirebiliyorsam bağlaç olacak çocuklar. Getiremiyorsam edattır. Bakalım. Manisa'ya otobüs ile gideceğiz. Şimdi ile yerine ve getirelim bakalım olacak mı? Manisa'ya otobüs ve gideceğiz. Oldu mu? Olmadı değil mi çocuklar? O yüzden burada edattır. Burada ile edatı vardır. Aracıyla anlamında kullanılmıştır. Arkadaşım ile ben yarışmaya katılacağız. İle yerine ve getirelim. Arkadaşım ve ben yarışmaya katılacağız. Oldu mu? Bakın oldu. İşte burada da bağlaçtır. Gördüğünüz gibi. Evet. DDA bağlacı. Peki bunun görevi nedir? Bakalım. Bağlaç olan D sözcükleri cümleleri de birbirine bağlayan bir sözcüktür ve kendinden önce gelen sözcükten ayrı yazılır. Evet, şimdi örneklerde daha D bağlacının cümlelere hangi anlamları kazandırdığını da görmüş olacağız çocuklar. Gördüğünüz gibi birçok anlam kazandırıyor. Çok dikkatli okuyacağız o yüzden cümleleri. Bu kitabı ben de okudum. Bakın D bağlacı cümlede ne kazandırdı cümleye? Eşitlik, diğerleri gibi. Yani bu kitabı diğerleri okudu, ben de okudum. Buradaki D diğerleri gibi anlamını kazandırdı. Beğendikleri evde, ev hani, evde, ev hani ne yapmış oldu? Burayı abarttı, pekiştirmiş oldu değil mi? D bağlacı bakın burada da abartma ve pekiştirme anlamında kullanıldı. Sen okulu bitireceksin de ben göreceğim. Bakın burada da yine D bağlacı cümleye küçümseme anlamı kazandırdı. Buraya kadar geldin de bana uğramadın, sitem, kırgınlık anlamında kullanıldı. Sınavı kazandı da şehirden ayrıldı. Neden şehirden ayrıldı? Sınavı kazandı da değil mi? Sınavı kazandı da nedenini belirtiyor. Neden? Sonuç cümlesi kuruyor. Evet. Yol boyunca dondurma da dondurma diye tutturdu. Bakın bu cümlede de direnme, inat etme anlamında kullanıldı da bağlacı. Fabrikaya gelmiş de fazla kalmamış. Fabrikaya gelmiş ama fazla kalmamış. Ama bağlacı yerine kullanılmış oldu burada da. Devam edelim. Son cümlemiz. Dışarı çık da göreyim. Bakın burada bir tehdit var, uyarı var değil mi? Dışarı çık da göreyim. Burada da tehdit anlamında kullanılmış. Çocuklar gördüğünüz gibi bakın her cümlede farklı farklı anlamlara geldi DDA bağlacı. O yüzden sizden özellikle şunu rica ediyorum. Lütfen cümleleri çok güzel okuyalım. Hangi cümlede hangi anlama geldiğini çok net ayırt etmemiz gerekiyor. Evet.
İlerliyoruz. Yine burada bir uyarımız olacak çocuklar. Lütfen bu uyarıya şöyle yıldız koyuyorum. Çok önemli çünkü karıştırılabiliyor. Bunu eğer dikkatli bir şekilde dinlersek bu problemi de çözmüş olacağız. Bakalım. Şimdi da d bağlacı ile bulunma durum eki olan, yani kısaca hal eki diyoruz çocuklar buna. Da d bağlacı ile hal eki olan d, da, t, ta ekini karıştırmamak gerekiyor. Evet, peki nasıl yapacağız bunu? Cümleden D'yi çıkarıp okuduğumuzda cümlenin anlamı bozulmuyor. Sadece biraz daralıyorsa D bağlaçtır ve nasıl yazılacak? Ayrı yazılacak. Cümleden D'yi çıkartıp okuduğumda cümlenin anlamı bozulmuyor ama sadece biraz daralıyorsa bu buradaki D bağlaçtır ve nasıl yazılacak? Ayrı yazılacak. Eğer cümlenin anlamı bozuluyorsa bu D ektir ve kelimeye bitişik yazılır. Tamam çocuklar? Anlam bozuluyorsa ektir. Devam edelim. Bakalım örneklerimizde bunu çok daha net göreceğiz. Bakkal sebze de satıyormuş. Burada bağlaç değil mi? Çıkaralım cümleden. Bakkal sebze satıyormuş. Bakın cümlenin anlamı bozulmadı. Biraz daralma olsa da cümlenin anlamı bozulmadı. O yüzden burada bağlaçtır diyorum çocuklar bu cümlede. Devam edelim. İkinci cümlemizi okuyalım. Kalemlerim okulda kalmış. Çıkaralım. Kalemlerim okul kalmış. Oldu mu? Cümle bozuldu değil mi? Cümlenin anlamı bozuldu. O yüzden burada cümlenin anlamı bozulduğu için cümleden çıkarttığımda anlam bozuluyorsa burası ektir. Hal ekidir. Tamam çocuklar? Bu kuralı da lütfen unutmayalım. Evet, devam ediyoruz. Ki bağlacıyla devam ediyoruz. Bağlaç olan ki kendinden önceki ve sonraki kelimelerden ayrı yazılır. Ve cümleye çeşitli anlam ilgileri katar çocuklar. Evet, yine anlam üzerinden, hep anlam üzerinden çocuklar cümleye farklı farklı anlamlar katıyor. Devam edelim. Öyle sanıyorum ki artık gelmeyecek. Yani tahminimce. Öyle sanıyorum ki artık gelmeyecek. Tahminimce artık gelmeyecek. Öğretmen edatları anlatacak mı ki? Anlatacak mı acaba? Kuşku var değil mi? Kuşku duyuyor. Acaba anlatacak mı, anlatmayacak mı? Pencereden dışarı bir baktım ki göz gözü görmüyor. Şaşma anlamı var. Şaşıyor. Bir şaşkınlık var. Şaşkınlık yaşıyor. Evet. İşi bitmişti ki annesi aradı. İşi bittiği anda, o anda. Biter bitmez. O anda anlamında kullanılmış. Devam edelim. Çok kırılmış ki benimle konuşmuyor. Bakın burada da neden sonuç anlamında kullanılmış. Benimle neden konuşmuyor? Çünkü çok kırılmış. Neden kısmı burası bakın. Nedenini belirtiyor.
Evet. Hızlı koşsun ki yarışmayı kazansın. Yarışmayı hangi şartla kazanabilir? Bakın burası da şart kısmı. Hızlı koşması şartıyla kazanabilir. O yüzden burada da cümleye şart anlamı kattı. Gördüğümüz gibi çocuklar her cümlede farklı anlamlar kazandırdı cümleye. Lütfen güzel okuyalım, anlayalım. Evet. Yine burada bir uyarımız olacak. Sıkça karıştırılan konulardan birisi. Bu uyarıyı da sizle paylaşmak istedim. Evet. Çok buraya da yine yıldız koyuyorum. Çok önemli çocuklar. Ki bağlacı bazı bağlaçlarda kalıplaşmıştır ve bitişik yazılır. Ki bağlacı bazı bağlaçlarda kalıplaşmıştır ve bakın nasıl yazılırmış? Bitişik yazılırmış. Peki öğretmenim ben bu bitişik yazılan bu bağlaçları nasıl aklımda tutacağım? Nasıl unutmayacağım? Çocuklar biz bunları son bahçem şeklinde kodladık. Peki öğretmenim bu son bahçemdeki bağlaçlar neler? Bana onu söyler misiniz dediğinizde ise sırayla söylüyorum çocuklar. Birincisi sanki, oysaki, madem ki, belki. Buradaki a çocuklar kelimeyi tam bağlamak için kullandık. Yani hiçbir özelliği yok. Halbuki, çünkü, eğer ki, meğer ki. Çocuklar bunların baş harfini şöyle kodladığımızda, sıraladığımızda son bahçem, son bahçem şeklinde oluyor. Tamam mı? Bu şekilde aklımızda kalmasını kolaylaştırmış olacağız. Lütfen şu konuyu unutmayalım. Evet. Çünkü bağlacıyla devam ediyoruz. Sebep sonuç bildiren cümlelerde kullanılır. Yapılan eylemin nedenini, sebebini bildirir. Bakalım. Ali denize girmedi çünkü yüzme bilmiyormuş. Ali denize girmedi. Peki neden denize girmedi? Bakın çünkü yüzme bilmiyormuş. Neden kısmını oluşturdu değil mi? Neden kısmı. Devam edelim. Akşam bize gelme çünkü evde yokuz. Akşam bize gelme. Peki neden bize gelme? Çünkü evde yokuz. Bakın neden kısmını oluşturdu yine. O şeker kullanmaz çünkü diyabet hastası. Peki o neden şeker kullanmaz? Çünkü diyabet hastası. Çocuklar gördüğünüz gibi çünkü bağlacı da cümleye neden, sebep anlamı kazandırıyor diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Ama, fakat, lakin bağlaçları çocuklar.
Karşıt anlamlı iki cümleyi birbirine bağlar. Ama, fakat, lakin bağlaçları karşıt anlamlı iki cümleyi birbirine bağlar. Peki bunu cümlelerimizde de görelim. Bakalım. Sınava iyi hazırlandı. Bakın burası bir cümle. Sınava iyi hazırlandı. Olumlu bir cümle. Ama üniversiteyi kazanamadı. Şimdi olumlu giderken cümle olumsuza döndü değil mi? İki tane mesela bu artı olsun. Bu da eksi. İki tane karşıt anlamlı cümle var burada. Bunu neyle bağladı? Amayla bağladı. Onu aradık lakin bulamadık. Yine burada bir karşıtlık var. Bir arama eylemi var. Olumlu, bir de bulamama eylemi. Onu lakin bulamadık. Burada da olumsuz bir durum var. Yine iki karşıt durumu neyle bağladık? Lakinle bağladık. Söz verdin fakat sözünü tutmadın. Yine burada bir karşıtlık var. Söz verdin ama fakat sözünü tutmadın. Biri olumlu, biri olumsuz cümle değil mi? Neyle bağladım? Fakatla bağladım. Sinemaya gidebilirsin ama eve erken döneceksin. Burada da çocuklar koşul anlamı var. Burada da cümleye koşul anlamı kattı. Sinemaya gidebilirsin, erken dönmek koşuluyla gidebilirsin. Bakın koşul anlamı kattı. Soğuk ama çok soğuk bir yerde. Burada da ne yaptı çocuklar? Peki ama bağlacı pekiştirme anlamı kattı cümleye. Pekiştirme anlamı kattı. Soğuğu pekiştirdi. Soğuk ama çok soğuk derken pekiştirme yapmış oldu. Dediğim gibi lütfen cümleleri çok dikkatli okuyalım. Çünkü her cümlede aynı anlamı kazandırmayabiliyor. Evet, ilerliyoruz. Ancak yalnız bağlaçları, dikkatli dinleyin çocuklar. Yalnız sözcüğü ama fakat anlamında kullanılıyorsa nedir? Bağlaçtır. Bir daha tekrarlıyorum. Yalnız sözcüğü ama fakat anlamında kullanılmışsa bağlaçtır. Bir tek sadece anlamında kullanıldığında ise edattır. Tamam çocuklar, şurası bizim için çok önemli. Bir daha tekrarlıyorum. Yalnız sözcüğü ama fakat anlamında kullanılıyorsa bağlaçtır. Bir tek sadece anlamında kullanılıyorsa edattır. Şimdi örneklerimizde bunu çok daha rahat göreceğiz. Bakalım. Geziye yalnız bizim sınıf katıldı. Burada geziye sadece bizim sınıf katıldığı anlamında oluyor. O yüzden burada nedir? Burada edattır. Yalnız kelimesi sadece anlamında kullanıldığı için edattır. Bakalım.
Onunla konuşurum, yalnız sen de benimle geleceksin. Onunla konuşurum ama sen de benimle geleceksin. Bakın burada ama yerine kullanıldığı için ne olacak? Bağlaç olacak. Yalnız burada ama anlamında kullanıldı. O yüzden ama anlamında kullanıldığı için de bağlaçtır çocuklar. Devam edelim. Herkes eve gitti. Yalnız ben kaldım. Herkes eve gitti. Sadece ben kaldım. Sadece anlamında kullanıldığı zaman neydi? Edattı değil mi? Evet, edattı. Devam ediyoruz. Tamam, sizinle gelirim. Yalnız saat 8'den önce evde olmam lazım. Tamam, sizinle gelirim. Ama saat 8'den önce evde olmam lazım. Ama anlamında kullanıldığı için de nedir? Bağlaçtır diyoruz çocuklar. Devam edelim. Sınavı kazandı ancak ailesinden ayrılamadı. Sınavı kazandı ancak yerine ama getirdiğimde olduğunda bağlaç görevindedir diyoruz çocuklar. Burası da çok önemli bir konu bizim için. Lütfen şu konuyu çok iyi kavrayalım. Evet. Bağlaçların sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şimdi çocuklar, bağlaçların ikili kullanımları vardır. Öğretmenim bunlar nedir dediğinizde sıralayacağız. Evet, ilk olarak hem hem bağlacıyla başlıyoruz. Şu şekilde hem ucuz hem kaliteli bir kazak aldım. Bakın hem hem. Hem bulaşık yıkayıp hem de seninle ilgilenemem. Ne yapmış oldu çocuklar? Cümleyi bağlamış oldu. Bakalım. Yine ne ne bağlacı örnekleri okuyalım. Beni, beni ne arıyor ne soruyor. Ne kitabını okuyor ne de ders çalışıyor şeklinde de kullanımları var çocuklar. Bunu da lütfen bilelim. Evet, yine ya ya bağlacı, ya ya bağlacı. Ya bu deveyi güdeceksin ya da bu diyardan gideceksin. Ya teyzenle kalırsın ya da bizimle pazara gelirsin. Bakın yine ikili kullanımlardaki ya ya bağlacını da görmüş oluyoruz. Yine bunları ilaveten ister ister, ister gelirsin, ister gelmezsin şeklinde. Yine kah kah bağlacı var. Kah gülüyor, kah ağlıyor derken de bu bağlaçları kullanmış oluyoruz. Evet. Evet. Yine oysa, yine, ayrıca, hatta, halbuki, eğer, veya, zira, meğer, madem gibi bağlaçlarımızda da konumuzu tamamlayacağız. Bakalım şimdi.
Boşuna hazırlık yaptık. Meğer doğum günü bir ay sonraymış. Bakın ne yaptı? İki cümleyi birbirine bağladı. Acele et. Yine okula geç kalacaksın. Acele et. Okula geç kalacaksın. Bak ne yaptı yine çocuklar? İki cümleyi birbirine bağladı. Yine tekrar anlamında kullanılmış. Çamaşırları yıka, as, kurut. Bir cümle. Ayrıca ütüle. Ayrıca ütüle derken bir de ütüle anlamında kullandı yine. Ne oldu? Bağlamış oldu iki cümleyi. Bu arsayı alırsan ileride çok para eder. Hatta zengin bile olursun. Bakın yine iki cümleyi ne yaptı çocuklar? Birbirine bağladı. Vakit yetseydi güllaç da yapacaktım. Yine ne yaptı çocuklar? İki cümleyi birbirine bağlamış oldu. Evet. Evet. Son olarak çocuklar ünlem konusuyla sunumumuzu tamamlayacağız. Ünlem nedir? Önce onun tanımını yapalım. Bir olay ya da durum karşısında beliren korku, sevinç, üzüntü, şaşkınlık gibi duyguları yansıtan sözcüklerdir. Evet, şimdi asıl ünlemlerle devam edelim. Nedir asıl ünlemler? Her zaman, her zaman ünlem olan, başka bir görevi bulunmayan ünlemlerdir. Çocuklar, bu kelimeler her zaman ünlemdir. Başka görevleri yoktur. Şşt, haydi, ey, hey, ah, aman, vah vah, of, oh, eh, ya gibi ünlemler çocuklar. Bunların tek görevi nedir? Ünlem olmaktır. Başka görevleri yoktur. Evet. Bakalım örneklerimiz var. Of, sıkıldım artık şu sınavlardan. Bıkkınlık anlamı var değil mi? Devam edelim. Ah, memleketimi son bir kez görsem. Özlem anlamı katmış cümleye. Eyvah, yine arabamızı çizmişler. Panik olma anlamı katmış cümleye. Haydi, okula gidiyoruz. Seslenme var burada değil mi çocuklar? Bir gruba sesleniyor. Vah vah, çocuğu dövmüşler. Acıma anlamında kullanılmış. Aman hata yapmayalım. Uyarı, dikkat anlamında kullanılmış. Evet. Yine ünlem gibi kullanılan sözcükler. Bazı sözcükler ve cümleler ünlem olmadıkları halde, bakın burası bizim için çok önemli. Bazı sözcükler ve cümleler ünlem olmadıkları halde vurgu gereği ünlem değeri kazanırlar.
Vurgu gereği. Bakalım, vurgulu bir şekilde okuyacağız. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Dikkatli ol. Yaşasın, çok mutluyum. Mehmet, buraya gel oğlum gibi vurgu yaptığım sözcüklerde ne yapmış oldum çocuklar? Ünlemi kullanmış oldum. Bunları vurgulu şekilde okuyarak bu sözcükleri ünlem yapmış oldum. Mehmet, Ahmet derken olduğu gibi. Evet, son olarak çocuklar yansıma sözcüklerden oluşan ünlemleri göreceğiz. Yansıma ünlemler diyoruz. Yansıma sözcüklerle oluşan ünlemlerdir. Yansıma neydi? Öncelikle onu bir tekrar edelim. Doğadaki seslerin taklidi. İşte tak tak, çat, hav hav, miyav, cıvıl cıvıl gibi sözcükler biliyorsunuz yansıma sözcüklerdi. Bunları biz ünlem haline getiriyoruz. Tak tak, kimse var mı? Çat, cam kırıldı bakın. O an olduğu gibi. Hav hav, köpeğin havlamasından. Güm. Bunu ben bu şekilde okuyarak ne yapmış oluyorum çocuklar? Yansıma sözcüklerin ünlem gibi kullanmış oluyorum. Bunu da burada tamamlamış oluyoruz. Şimdi çocuklar bu konularla ilgili soru çözümümüzü de yapıp ünitemizi tamamlamış olacağız. İyi günler diliyorum.